Merhaba sevgili izleyiciler, Hayat ve Eğitim kanalına hoş geldiniz. Evet sevgili izleyiciler, bir son dakika gelişmesiyle karşınızdayız. Whatsapp, Facebook ve Instagram çöktü sevgili izleyiciler. Popüler anlık mesajlaşma uygulaması Whatsapp ve sosyal medya platformu Instagram'dan bir süredir erişim sağlanamıyor. Online mesajlar, mesajlama ve uygulaması Whatsapp ve sosyal medya platformu Instagram çöktü. Kullanıcılar her iki uygulamaya giriş yapamıyor maalesef. Yaşanan sorunun ne olduğu halen bilinemiyor. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Yardımcısı Ömer Fatih Sayan, Whatsapp, Facebook ve Instagram'ın servislerinde dünya genelinde erişim sorunu yaşanmakta olup global kaynaklı sorunlar ülkemizdeki kullanıcılar da kısmen etkilenmektedir açıklaması yaptı. İşte sevgili izleyiciler, WhatsApp'tan gelen son dakika açıklaması. Yaşanan erişim sorunuyla ilgili WhatsApp'tan yapılan ilk açıklamada bazı kişilerin şu anda WhatsApp ile ilgili sorunlar yaşadığının farkındayız. İşleri normale döndürmek için çalışıyoruz ve mümkün olan en kısa sürede güncelleyeceğiz. Sabrınız için teşekkürler denildi sevgili izleyiciler. Bu konuyla ilgili ayrıntılar geldikçe veya sosyal medya platformları açıldıkça sizlere bilgi vereceğiz. Bizleri izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.